Şimdi burada benim en çok üzüldüğüm kısım bu. Bir de rahatsız olduğum Cumhuriyet Halk Partisi Genel Başkanı Sayın Kılıçdaroğlu'nun söylediği bir yanlış diyeyim. Şimdi burada yalan da hakikaten özü itibariyle yalan. Bir CHP gibi bir siyasi partinin genel başkanı çıkıyor, diyor ki kendi çocuklarını 2 yıl sonra milletvekili emeklisi yapacaklar. 14 yıllık siyasi hayatımızda böyle bir şey yok. 14 yıllık sosyal güvenlik yasal düzenlemelerimizde böyle bir şey yok. Tam aksine onların döneminde bozulan sosyal güvenlik kurumunu şimdi sağlıklı yürüyecek bir sosyal güvenlik kurumu haline getirmeye çalışıyoruz. Ve yaşa takılan gününü doldurup da yaşını doldurmayan diyediğimiz bugün de kamuoyunda karşımıza çıkan yaşa takılan çalışan kardeşlerimiz var. Yani gün olarak hak etmiş, yaş olarak bekliyor. Kaçı 47'yi, kaçı 57'yi, kaçı 55'i. Bunu bekleyen milletvekilleri var mı? Bunu bekleyen milletvekilleri de var. CHP'lisiyle, MHP'lisiyle, AK Partilisi ise bekleyecekler. Neticede sağlıklı yürüyen sosyal güvenlik sistemini kurgulamamız lazım. Peki nasıl oluyor da 2 yıl milletvekili olacak da? Burada resmen bir şeyi insanı kandırma niyetiyle sığ yalan cümleler söyleniyor. Bir defa kim olursa olsun, ister milletvekili, ister cumhurbaşkanı, ister başbakan, ister bakan, yaşını ve gününü doldurmadan emekli olma şansı yok. Bu hele hele bizim için 56, 57, 58'lerde ama ilk defa milletvekili olacaklar için diyen sistem asla 60'tan önce erkekleri, 58'den önce de kadınları emekli yapmayan bir sistemimiz var.